Çocuklar, bakın burada ne var? Minik sevimli bir köpekçik. Aybars'a ben bunu hediye aldım. Birazdan okuldan gelecek ve Aybars hediyesiyle karşılaşacak. Ne tepki verecek acaba? Bence çok sevinecek. Minik bir beyaz köpekçik var böyle. Köpekçiğimizin taşıma çantası ve sanırım içeride tam göremiyorum. İçeride galiba fırçası, tarağı falan var. Aybars çok mutlu olacak. Hadi bakalım gelsin hep beraber görelim. Aybo hoş geldin.
Anne!
Ta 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 bak burada ne var?
Anne o oyuncağı çok beğendim.
Ay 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 ne aldım ben sana? Bak bakalım.
Anne o oyuncağı çok beğendim.
Evet anneciğim ne almışım ben sana?
Ne almış?
Bak bakalım ya ben ne almışım sana.
Anne.
Çantalı bir köpekçik. Gel gel.
Anne ben de sana kız.
Ay sen de bana ne getirdin? Bakayım anneciğim bakayım bakayım bakayım.
Babamla, babam da Superman Batman yazıyor.
Ay Süpermen Batman oynamak benim <laughs> hakkım. Tamam anneciğim oynuyoruz zaten.
Anne onu buraya yapıştıralım önce.
Yine oynayalım. Tamam yapıştır onu unutmayalım gel.
Önce onu açalım. Onu, orayı yapış.
Tamam anneciğim. Hadi bakalım. Oyuncağını aç bakalım Aybars Ege. Ben çok merak ediyorum. Mini köpekçiğin çantasında ne var?
Anne önce köpük köpükçekten baş. Baba açalım mı?
Açalım mı oğlum?
Babası yardım et hadi açalım.
Açalım. Ha, ben açmışım bile.
Aa, aa inanmıyorum çocuklar bakın bir küçük köpekçik. Aybars Aybars. Hav hav hav. Merhaba Aybars.
Anne.
Ben sana yeni arkadaş olmaya geldim. Hav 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 hav.
Ben de
Ay ay o neymiş?
ben
Köpekçiğin inanmıyorum.
Anne köpekçi köpekçi parçaları.
Köpekçiğin mama kabı. Aşkım bak köpekçiğin kokos, Koko'nun mama kabı var ya. Bak Koko'nun mama kabı gibi. Köpekçiğin mama kabı, bir tane kemik, tüylerini kesmen için makas.
Hmm, bak. Kemiği. Makas.
Bak bak tarağı fırçası. Ay ne kadar güzel Aybars beğendin mi?
Hmm.
Evet beyaz şunu
Sen zaten istiyordun değil mi böyle bir hayvan çantası? Evcil hayvanımı taşımak istiyorum diyordun değil mi anneciğim?
Evet.
Bak Koko ile tanıştıralım mı köpekçiğini? Koko bak sana arkadaş geldi. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Koko. Hav hav hav. Merhaba tanışalım mı? Hav hav hav.
Köpekçi. Dursana hadi Hadi.
Çok güzel Aybars'ın oyuncağı. Çok tatlı.
Anne bir de, bir de se- saçları kesmek için köpeğini bir makas.
Evet anneciğim tüylerini kısaltman için makas. Bak köpekçik belki kemik ister. Kemik ver bakalım karnı acıkmıştır. Seni çok bekledi. Aybars gelsene dedi. Artık benimle tanışsa dedi. Evet. Ay ne kadar güzel oldu bu oyuncak. Bak bunda köpeğini taşıyabilirsin. Koko'nun da böyle çantası var değil mi Aybars Ege?
Evet. Bir, kuk, ma, biraz parka gideriz. Koku, Koko'ya köpeği gezdiririz.
Evet anneciğim Koko da çantasına girer. Köpekçik de çantasına girer. Onları parka götürürüz. Sen köpekçiğini gezdirirsin biz de Koko'yu değil mi?
Evet.
Evet ne kadar güzel.
Anne şimdi merdivene geri koyalım.
Evet.
Köpekleri gezdirelim evde.
Tamam, önce bir üzerini değiştirelim. Sana sürprizimizi yaptık. Üzerini değiştirelim. Okuldan geldin. Ellerini yıkayalım. Sonra köpekçiğinle dilediğin kadar oynayabilirsin. Hadi bay bay yap bakalım.
Bye bye.